Hepinize selam arkadaşlar. Evet, bugün sizinle Block Crazy Robo World'un yirminci bölüm çıkıyoruz. Evet. Ve dediğimiz an geldi arkadaşlar. Ve sonunda yirmi bölüm olduk. Evet. Biraz on on bir bölümde biraz uzun biraz uzun sürdü yirmiye gelmemiz ama şimdi toplamda yirmi bölüm olduk. Evet. Bugün de efsane efsane bir şeyler yapacağız. Evet. Video, videomuzu izle, izlemeyi unutmayın. Hmm. E, bu ateş şeyi hala burada duruyor. Hmm. T N T'miz varmış. O zaman T N T alalım bir tane. Aa, patlatma şeyi böyle miydi? Dur. Şu, şuraya gidelim de. Şuraya da bir şeyler yapalım. Oh, bakın her yer şu tarafı hep T N T ile dolu yapalım. Hep T N T olsun. Bakın bakın bitmiyor. Bitmesini istemiyorum zaten. <laughs> Neyse boş ver. Şu şeyleri yapalım şöyle. Şurayı daha yapalım. Neyse, ne zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Çıkacağım. Biraz video çekmek istemiyordu. Evet. Şimdi videoyu çıkıyorum. Evet. Ya bir kez de reklam çıkma abi be. Bir kez de reklam çıkma. Neyse boş ver. Reklam çıkıyor çıkmıyor. Boş ver ya. Neymiş, güneş çıkmış bilmem ne bilmem neymiş. Ya ne ya ne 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 ne. Ay. Ne olur. Şu tarafı da yapalım. Tam dibime geldi. Uf, tam. Evet. Bu tarafı T N T ile yaptık. Bu her yer T N T ile dolu. Evet, her yeri T N T ile yaptık. <laughs> Her yer T N T ile yaptık. Bakın. Şu tarafı da yapalım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu arada. Söylemeyi unutmuşum. Tamam. İşte abone olun veya like atın. Şu tarafı da yapalım. Bitmesin ya. Niye bitiyor?
Ay dur, çıkamadım. Evet. Biraz şu tarafa da yapalım. Bu arada ben topluluk paylaştım. Hepimizin on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Evet. Çünkü bugün on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı. Biliyorsunuzdur yani. Bunun. Yani on dokuz Mayıs bugün ya. Niye bilmezsiniz? Hiç ya. Ben bile biliyorum. Neyse. Dün on sekiz Mayıs'tı. Şimdi on dokuz Mayıs oldu. Evet. Şu tarafa da yapalım. Şöyle. Ya. Bu reklamları da hiç sevmem ama. Ama ama işte. Çıkıyor hep. Boş ver reklamları da. Boş veremiyorum ama hep çıkıyor. Aslında benim söylediğim doğru. Şu tarafı da yapalım. Hala T N T ile dolu. Bakın. Şu tarafı da yapalım. Bakın. Her yer T N T. Şu tarafı da yapalım. Yani bu ne ya? Hep kar yağıyor. Bu hep hep. E ne olacaktı? Anca yüzlerce kar mı yağacaktı? Hı. Boş ver. Evet. Yakında otuz bölüm olacağız arkadaşlar. Ya bu, bu videoya cidden like atın ya. Sanki sanki abone oldu şey yok. Cidden ben bilmiyorum ama annem bana gösterir. Neyse boş ver. Evet. Şu tarafı da yapalım. Bitmesin, bitmesin. Neden bitiyormuş? Biraz parmağım gözüktü ama. Şu tarafı da yapalım. Bitmesin ya. Yaptık herhalde. Yok. Her yere yapacağız. Yok yok, her yere yapmıyorum. Ama bu tarafları her yer oluyor işte. Bak her yer T N T dolu. Her yer T N T ile dolu yaptık. Kısacası her, her yeri T N T ile yaptık. Bakın. Oh. Hep her şeyi T N T ile yaptık. Evet. Ay. Şu tarafı da yapalım. Heh, yap ya. Şu tarafı da yapalım. Ya bit, bit, bitmesin. Şu tarafı da.
Şşt, ya şu şeyler de hep çıkılmıyor ya. Ya kafasını çalıştırmıyorlar. <laughs> Ya öyle öyle de demeyelim. Ama doğru ya, T N T yaptım ya ondan. Ya bir kez de reklam çıkma abi be. Bir kez de reklam çıkma. Koca yirmi bölümdeyiz. Reklam mı çıkıyor? Ya doğru ya, ben interneti kapatmadım. Neyse. Sonraki bölümde de video çekeceğiz. Tabii sıkılmazsam. Sıkılmazsan çık, sıkılmazsam diyorum. Sıkılmazsam çıkabilirim. Şu tarafı da yapalım. Ya her yer karla oldu ya. Bu ne? Bu ne bir şey. Neyse boş ver. Kar yağıyor ya. Oraya kar girmiş olabilir. Her, en azından her yeri T N T ile yaptık. Bakın. Koskoca T N T. Her yere bakın. Tüm yerleri. <coughs> Evet. <coughs> Hmm, bu tarafta yapamıyormuşuz. Oo, legendary Binomate. Şu tarafta yapalım. Merit. Ya çekil önümden Creeper. Bak sana da tuzak kurarım he. Git buradan. Heh, olacağı o. Olacağı o işte. Dikkat etmiyorsun. Hem sen önünü bile görmüyorsun ya. Koskoca bir yaratıksın. Sanki yok, Enderman bile senden büyük ya. O da siyah siyah canavar ama. Evet. Şu tarafı kapatın. Ya. Yani biri öldüğünde ödüller alıyoruz. Nedense. Evet. Biraz ödül var. Çok değişik. Ödül vardı zaten. Sadece şey şeyini söylüyorum. Dur. Şu tarafa da. Şu tarafa da yapalım. En iyi yapamıyoruz. He, yapabiliyorsunuz da. Bazen şey oluyor. Extra times. Uhu, çok güzel. Daha ben on yedi on sekiz bölümlerde T N T buldum. Çok değişik. İlk kez T N T bulmuştum on yedinci bölümde. Evet. Şu tarafı da yapalım.
Hadi hadi. Bu şeyler de hiç bitmiyor. E doğru ya, biz tuzak kuruyoruz ya. Ne bileyim şey mi? Tam yüksek bakın. O. Sen biraz abartmış, abartmış olabilirim. Ama boş ver. Eğer burada fazla uzat. Bu da fazla oldu. Hem fazla oldu hem de fazla uzattı. Ha. Öyle işte. Ya. Ya madam şu şey olmuyor mu? Bir yerinde dur tablet. Sen de bir yerinde durmuyorsun. Ne? Zaten şu T N T'leri kuruyoruz. Bakın. yüzde yüz T N T. Hı. Al üstünde yüzde yüz T N T. <laughs> Boş ver. Evet. Yamçık. Evet. Şu tarafları da şey yapalım. Evet. Neyse dur. Şey, şey durdurayım, evet. Tuvalete gireceğim de sonra devam edeceğiz. Ve arkadaşlar devam ediyoruz, evet. Tuvaletimi yaptım da. Evet. Şu tarafları da şey yapalım. T N T'yi de yapalım, evet. Zaten videoyu kapatmamıştım. Devam ediyoruz. Evet. Evet. Bu nasıl bir şeydir ya? Hem şey yapıyorum hem de onların üzerine zıplıyorum. Bakın. Bu ne bir şey. Yani. Şu anda ilk kez yirminci bölümde böyle her yeri T N T yapıyoruz. Bakın. Her yeri T N T yaptık. Her yeri değildi. Ama bur buradaki her yeri T N T yaptık. Evet. Şu tarafa da yapalım. Şu tarafa da, şu tarafa da, şu tarafa da, şu tarafa da. Ya. İş yapamıyorum. Hep şey oluyor. Olmazsa şaşardım ama. Ama ama işte. <laughs> Ama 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 ne demek ya? Hı. Ama diyeceğimi ama dedim. Hı. Neyse. Bu da ya. Her bir yerde ben böyle diyor. Bundan çıkılacak yer var mıdır? Hadi seni bekleyemeyiz. Ben de red red.
Tamam, çıkabiliriz herhalde. Her iyi. He, böyle mi oluyor? Tamam. Ve iyi çıktık. Çıktık en azından. Çünkü çıkamadığım reklamlarda çıkıyor, öyle gıcık oluyorum işte. Aman neyse boşver. En azından öyle şeyler yok. Hmm. Evet. Şu tarafa da yapalım. Nedense ben şu şey H harfi, H harfi zannediyorum ama. Evet. T T gibi. Ben o T N T zannediyordum. E niye? Bozulmuş mu? Yok, bozulmamış. Ben bozulmuş gibi görmüşüm. Hmm. Bozulmuş birdenbire efsane gibi bozulmuş gibi görmüşüm. <laughs> Aman boş ver. Şöyle de yapalım. Hı. Yani koskoca adamı se e, selamlayacağız. Allah Allah. Ben bir yerinde, bir yerinde durayım. Heh. Ne uçmak ne bir şey ya. Boş ver. Zaten bir reklam da çıkmasa iyi olacak da. Hı. Ya da zaten çıkabiliyoruz reklamlarda ya. Bu soruyu da sormasanız iyi olacak. Evet. Şu tarafa da yapalım. Şu tarafa da, şu tarafa da, şu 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 böyle gibi. Neyse boş ver. Yine boş ver. Bunu da yine boş verdik. Ondan sonra selamlığımızı verdik. Nasıl bir espri ama. Hı. Sunun yepyeni esprileri değil mi? Hı. Yani, yani bu tankiyle bir adamın kafasına vuracağız. He. Cidden çok değişik olur. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Çok değişik olur. Ay dur. Çıkamadım. Neyse. Evet. Bakın. İlk kez daha hayırı T N T yaptık. Oho, bakın kaç kez yaptık. Oo. Vay be. İlk kez pro adamı böyle bir şey yaptı. Ben pro proyum zaten. Pro olmayı çok seviyorum. Evet. Hem good'um hem de proyum. Öyle diyeyim.
Evet. Şu tarafa da yapalım. Lan çık çık ya. Evet. Ay, az kalsın sanırım aşağı iniyordum. Hmm. Evet. İyi. Şu şeylerde hep şey oluyor ya. Çok değişik. Çok saçma. Ne çok değişik ya. Çok saçma işte. Hmm. Evet. O akşam olmak üzereymiş. Boş ver akşamı ya. Akşamda konuşmuyoruz. Hı. Hava karardı ya. Boş ver ama hava. Ya hava kararmayla. Hiçbir şey konuşmayalım bunda. Onunla ilgili hiçbir şey konuşmayalım. Ve siz mi hadi? Ne, bir şey değil. Evet. Neyse ya. Önce bir sis badem gibi. Bay badem gibi ya. Bizim okulda kantinde satılıyordu. Bay badem. Ama öğretmenimiz yasaklamıştı. Evet. Yasaklar listesi yapmıştı. Türkçe dersinde. Hı. Evet. Ay. Şu tarafı da yapalım. Oh. Bakalım bakalım. Vay be. Am. Aa, buraya da mı yapmışız? Bakın kaç kaç tane tank yaptık. Am. İlk kez böyle bir şey yaptık. Şu anda. Yok, bunu yap. Evet. Şu tarafı da yapalım. Ay. Düşecektim ya. Ya örümcek ya. Uf. Bak sana da T N T patlatırım he. Çünkü T N T patlatıcı şeydir. Bak seni öldüreceğim. Heh. Oo, güzelmiş. Güzelmiş abi. Burada var mı? Yok. Yani yok. Dur. Aa, varmış ama. Ha, elimde T N T var. Şu anda elimde T N T var. Ben böyle oyuncuydum. Bakalım. Vay bu yakışıklı ya, vay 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 vay. Ben erkeğim zaten. Yani bak saçıma bakın. Tam bir erkek saçı. He. Evet. Tam bir erkek saçı. Evet. Şu tarafa da bir tank yapalım. Ay. Ya şu olayı hiç sevmiyorum. Cidden ya. He, bu olayı da sevmiyorum. Doğa olayı gibi. Zaten kar yağması doğa, doğa olayı. Yani. Evet. Sis de oluyor, kar da oluyor, rüzgar da oluyor, yağmur da yağıyor. Hı.
Her yeni başlangıç
O, onlar işte doğa olayı. <laughs>
yeni bir keşif, yeni keşiflerin hepsi
Hayat bilgisi dersinde. Hayat bilgisinde görmüştük.
Mutlak şans.
Evet.
Cesaret.
Evet. Acaba ondan sonra video çeksek mi bilmiyorum. Ya da çekmeyelim. Neyse karar veririm. Şu tarafı, yani en iyi pro gücü. <laughs> Efsanelerin efsaneleri prosu. <laughs> Evet ama bazen pro değilim. Noob. Ben bir kere Noob seviyorum ama Noob beceriksiz olduğu için sevemedim. <laughs> Evet. Çünkü Noob beceriksizdir. Neyse boşver. Şey, Noob'u beceriksiz zannetmiştim. Ay, beceriksiz değil zannetmiştim ama abim bana söylemişti. Noob beceriksizmiş. Good güzel. E, good diyorum ya. God. God güzelmiş. Ben God'um yani. Şanlık God'um. Şanlık demeyelim de God'um. Kısacası God'um ben. Hı. Böyle söylesek daha iyi olacak. Neyse. Zaten videoyu kapatacağız. Ay. Sıkıştım. Evet. Tam elliye geldiğimizde kapatalım. Ya da düşürelim. Hı. Tamam. T N T yapmamız bitti. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz videoları kaçırmak için. Videoya abone olmayı unutmayın ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.